Merhabalar dostlar, arkadaşlar on dört Mart iki bin yirmi beş sabahleyin saat açılmadan dokuzu yirmi bir geçe Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş'den pay alım satım bildirimi geldi. Şimdi saat on yedi kırk itibariyle arkadaşlar Sinpaş'ın sıfır nokta yirmi dokuz değer kaybı var, onu söyleyelim. E, pay işlemleri hakkında özet bilgi, bakalım nedir ne değildir diye söylüyor bize. Şirketimiz ortaklarından Avni Çelik'in sahip olduğu paylarla ilişkin yapmış olduğu işlemler tabloda belirtilmiştir diyor. on üç Mart iki bin yirmi beşte yüz doksan altı milyon sekiz yüz elli beş bin adet arkadaşlar bakın hisseyi satmış gözüküyor veya devretmiş gözüküyor. Çünkü miktar yazıyor arkadaşlar ama kaç liradan bu işlemi yaptığını araştırdım, bulamadım. Büyük ihtimalle devir yapmıştır diye düşünüyorum. Çünkü hiçbir yerde fiyat, ortalama fiyat yok arkadaşlar, yazmamış. E, toplamda elinde bir milyar yedi yüz otuz beş milyon hisse varken şu anda bir milyar beş yüz otuz sekiz milyon hisseye düşmüş gözüküyor. Aslında hiç düşmemiş bile neredeyse bir milyar beş yüz küsürden bahsediyoruz arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.